Artık geleneksel hale gelen Uluslararası Büyük Çekmece Kültür ve Sanat Festivali 50 ülkeden sanatçıları ve dans gruplarını ağırlıyor. 1600 konuk sanatçı festival kortejiyle Beyoğlu'ndaydı. İstiklal Caddesi'nde tam bir renk ve müzik cümbüşü yaşandı. Amerika, Arjantin, Brezilya, Tayland, İspanya, Togo, Macaristan. Tam 52 ülkeden dans ve folklor ekipleri İstanbul Beyoğlu'nda buluştu. Her gün binlerce insanın gelip geçtiği İstiklal Caddesi'nde dünyanın tüm renkleri adeta çiçek açtı. Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali için İstanbul'a gelen sanatçılar ve dans grupları şarkılar, danslar eşliğinde kortej yürüyüşü gerçekleştirdi. Ardından Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün konuklarıyla birlikte Taksim'deki Atatürk anıtına çelenk koydu. Bu sene 13. de yine dünyanın en iyi festivali ödülünü almak için bin kişilik kadroyla çalışıyoruz. Şarkılı, danslı festival kortejine İstanbulluların ilgisi yoğundu. Büyükçekmece'de 7 Temmuz'a kadar sürecek festival kapsamında konserler verilecek. Resim ve el sanatları atölyelerinde sergiler açılacak. Dünyanın dört bir yanından gelen heykeltraşlar da heykellerini parklarda, açık havada sergileyecek.